Akif Beki, P K K ile ittifak suç değil mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Millet İttifakı'na, bunlar P K K ile ittifak halindeler, diyor. Dolayısıyla bunlar, organize suç örgütü yöneticiliğinden, kara para aklamaktan aranan kimseler değil. Öyle olsalar, Sezgin Baran Korkmaz gibi kafesten uçmalarına izin verilmesi anlaşılabilirdi. Öyle olsalar, Sedat Peker'in iddia ettiği gibi yurt dışına çıkmaları için içeriden uyarılabilirlerdi. Öyle olsalar, yargı ve polis takibinden kurtulmanın bir yolunu bulabilirlerdi. Ama öyle olmadıklarını bizzat Cumhurbaşkanı söylüyor. Beş gün önce suçlarını bir kez daha şöyle tekrarladı, bunlar P K K terör örgütüyle ittifak halindeler. Dağdaki teröristlerle bir ve beraber olanlara benim milletimin yol vermesi mümkün değil. Antalya'dan tüm milletime sesleniyorum, dağdaki teröristlerle yan yana olan, bizim Mehmetçiğimize kurşun sıkanlarla siz beraber olabilecek misiniz? Onlara oy verecek misiniz? Madem bunlar böyle, yani kara para aklayıcısı, çökücü ve haraç çetesi değil P K K işbirlikçisiler. Polis niye gereğini yapmıyor? Yargı kararı nerede? İşte bunu akıl almıyor. Geçen bir izleyici, çobanların akşama sağmak üzere sabah çayıra saldıklarına benzetiyordu bazılarını. S B N'ın mal ve hesaplarına tedbir kaldırılmıştı. Geri konduğuna dair bir işarete rastlanmamasına o izleyici, başka izah getiremiyordu. Hadi S B N'ın, kara paradan aranan bir kaçakken nasıl olup da silinecek meblağları silmeye, şirket hisselerini devre, alıp satmaya, aksatmaması gereken ödemelerini yapmaya devam edebildiğini bu benzetme açıkladı diyelim. Fakat bunlar, kafesten uçurulacak sağmal kuş kategorisine girmiyor. Yargıda, poliste korunacak, serbest bırakılacak bir süt verimleri yok. P K K dağda değil H D P binasındaysa, C H P ve İYİ Parti de P K K ile ittifak içindeyse polis niye gidip almıyor? Yargı niye seyrediyor? Her türlü çetenin C H P genel merkezinde toplandığı da söylenmişti. Hazır bir aradalar, organize suç ve terörle mücadele şubeleri niye basmıyor? Onun yerine bir tetikçi, P K K'lı vurmak için H D P İzmir binasını bastı, Deniz Poyraz'ı katletti. M H P lideri Bahçeli'nin dediği gibi Poyraz, P K K sempatizanlarını terör kamplarına sevk eden bir milis işbirlikçisi ise polis, niye göz yumdu? Kanunlarımızda terör suçu olarak tanımlanan faaliyetlerden söz ediliyor. Cezaları da sandıkta oy verilmemek ya da katillerce yargısız infaz edilmek değil. Cumhur İttifakı liderlerinin bildiğini polis ve savcı bilmiyor mu? Gereği neden yapılmadı, yapılmıyor? Hadi diğerlerine bir izah bulunabiliyor da terör suçlarındaki görev ihmalleri neyle izah edilecek? Kıvrak zekalı o izleyici, içinden çıkabiliyorsa asıl bunu izah etsin de görelim. Yargı devre dışı bırakılınca, İçişleri Bakanı Soylu, eskiden çok yakınındaki Özışık kardeşleri, Sedat Peker'le bir olup kendisine kumpas kurmak ve üye olmadan örgüte yardımla suçlamıştı. Özışık kardeşlerden Süleyman Özışık'ın geçen yılki şu sözleri şimdi gündemde, Soylu'ya masum olduğuna inandığım binlerce insanın dosyasını götürdüm.
Dedim ki, bu insanlar eğer masum çıkmazsa hesabını benden sorun. Araştırmalar yapıldı. Hepsinin bir iftiraya kurban gittiği ortaya çıktı. Görevlerine iade edildiler. Bakan Soylu, daha önce, K K ile ihraç edilen bir kişi mahkemeden beraat almışsa görevine neden dönemiyor? Sorusuna şöyle cevap vermişti, Türkiye on beş Temmuz gibi bir darbeyle, bir terör eylemiyle karşı karşıya kalmış, devlet temkinli olmayacak mı? Elbette ki yargı kararlarına güvenmeyeceğim. Sonra da kırmızı bültenle arama taleplerimizi dört yıldır geri çeviriyor diye Interpol'e, mahkemelerimizin yakalama ve iade kararlarına uymuyor diye başka devletlere kızıyoruz. Kendi yetkililerimiz güvenmezken, uymak mecburiyetinde değilken Avusturya polisi ve mahkemesinden yargı kararlarımıza güvenip uymasını nasıl bekleyebiliyoruz? A B D isteyince Sıbya hemen yakalıyorlar da biz isteyince bundan dolayı yakalamıyor olabilirler mi? Yargıya değil eşin, dostun lafına güvenince, yargıyı etkisizleştirip yerine kişilerin aracılığını koyunca, operasyonel çığırtkanların kanaat ve kefilliğini yargı kararından üstte tutunca yargınızı kendi elinizle devre bırakmış olmuyor musunuz? Sonra Özışık kardeşlere de gün gelir, kendilerine kefil olacak, etkili ve işlevsel, ahbapların şahsi referansı lazım olur işte böyle.